Sprite'i içiyor.
Al.
Dur bakayım.
Attım.
Chug. Well, I have 10 cans here. And I'm about to put in 2 boots.
Peki içeceği kısma gel istiyorsun abi.
Not just one, 2 boots.
Uzatıyor burada biraz.
Gotta squeeze. Almost there.
Rak ya.
Hepsini içiyor. Hepsini içiyor.
But no worries.
İçebilir misin?
I happen to
Bilmiyorum, hiç denemedim. Yani çok kola içmekle böyle bir anda hepsini içmek farklı şeyler herhalde. İddia etmeyeceğim. Denemem lazım yani.
have extra can
Çok zordur be.
Hani çok susadığımda ben 1 litre 2 litre dikiyorum ama hiçbir zaman bitirmiyorum yani. Hani maksimum yarısına kadar içiyorumdur 1 litrenin.
just for this occasion. Let's see if we can get it as full as possible.
Yalnız çizme bardaklar da güzelmiş.
Keyif alıyor doldururken.
Evet evet, baksana yüzündeki gülümsemeye.
Evet, bardak tatlı. Kordi'nin akrabasıymış ya.
<laughs>
That should about do it. Oh my God, look at this.
Look at this.
The 2 boot.
Oh.
I don't know if I can do this. This is a lot of Sprite cranberry.
Yeah.
But it's time for deeds and not words. <clears throat> All right. <clears throat>
Siksen içi. Az önce kolayı içemeyen adam bunları bitiremez ya.
Aa, net içiyor. Vallahi içiyor.
Let's try this one, shall we?
Uf, ölüm nefesi verdi. <laughs> Bak <laughs> açtı açtı.
Fırın deliklerini açtı bak, fırın deliklerini açtı.
Gördün mü? Sırf 6 litre buraya girer şu an.
<laughs>
Bak bak bak.
Sıçıyor amına koyayım.
Yes. There's two. There's two
<laughs> Konuşamadı bir daha bunu. Let's do. Ah.
is gone. That's 5 right there. And now for the second boot. Wish me luck, folks.
Ver nefesi. Oh.
Bak genişletti delikleri yine.
Burunlar açıldı. Bir zorlanıyor gibi. Ölüyor galiba.
Yer açtı yer.
Kaç yıl yaşar acaba bu adam ya?
İyi yaşamış yine oğlum şu ana kadar. Aa. <laughs>
Ooh, there's a little bit left.
Midem bulandı amına, yeter ya.
Bak lan adam 2 dakikada bitirdi hepsini ha.
Yeah.
Ne yiyor lan? <laughs> Sol altta ne yiyormuş? 100 tane chicken.
100 tane chicken feet ayağı.
But wait, hold on, hold on.
Oğlum bu adam içmeyecek de ben mi içeceğim amına?
Reis sağlam.
Baksana dayının şu meme kısmında zaten bidon var.
Got something good.
Ey be aslan.
Hiç de götü yok ha.
Oğlum, evet. Oturmadan daha yemeden geğirdi lan.
Geçireceğiniz en iyi tatil World of Tanks'te.
Okay. All right. So now, yeah, I'm here at Jing Fong, you know, Chinatown's finest. And I see all this.
Jackie Chan abime bak ya arkada.
Harbi la.
Saçları kazıtmış, gizli gizli takılıyor amına koyayım, uzayana kadar saklamış.
Çok benziyor la harbi.
Wait a minute, hold the presses. They got chicken feet. Ooh.
In order. Okay.
10 order.
Yeah.
Yeah, I'm hungry.
You hungry?
Yeah.
Wow.
<laughs> Yarraydık bakış attı bak.
Okay.
<laughs>
And let me have a little bit of the roast pork buns while you're at it too.
Yeah.
Here we go. No turning back now. Oh my God, there they are.
Oo.
Oha.
Oha! Yenir la, ayak yenir. Ayak ayak.
Oha. <laughs> Daha geliyor ha.
This is the chicken feet, y'all. Oh my God, look at this
Oğlum hiç yediniz mi? Sanmıyorum. Yiyen var mı aranızda ya?
Ben hiç yemedim.
Ben de hiç yemedim. Bu yenmez. Kokar amına koyayım ya. 13,5 yazdı biri ya. <laughs> Gerizekalı.
thing. It's really the doggone chicken claw.
Kemikli mi bu acaba lan?
And I'm about to eat it.
Kanalı yemiş lan. Kanalı tadı nasıl? Çok güzel abi. Ya nasıl abi?
Kanalı ye, şaşırmam vardı kanalı yemesine.
Kanalı yemiştir abi.
Diyordu ya abi sineklere tuzak kuruyorduk. Kavuruyorduk mis gibi oluyor. <laughs>
Dur bakayım tadı nasıl? Güzel yazacak ya kanalı. Kesin güzeldir bu arada. Bize böyle kötü gibi geliyor ama güzeldir. Kanalı yaz artık ya. Tadını mı hatırlamaya çalışıyorum? Harbi güzel abi.
Harbi güzel diyor.
Allah Allah. DC gelsin oğlum, Allah Allah. Davet mi bekliyor?
I got a whole spread. This looks like about 100 chicken feet, maybe 200.
Gibi abi ya.
But I came hungry though, so without further ado, let's get busy. You know, it don't taste that bad. It tastes like the third part of the wing that no one.
Sıyırıyor mu, küt küt götürüyor mu?
Ben ona bakıyordum. Galiba hepsini atmıyor ağzına ya. Tırnakları ayırıyor galiba ya. Kanat.
Kemik var içinde ya.
Evet, kemik var, kanat gibi kemirip yiyorsun.
Kanat gibi ya bu.
Not bad. All
Dayı şu mekanda bir de geğiriyi koydun mu respect.
right.
Aa, dur dur. Bak fenalık geçirmiş şurada.
They like, hey, are you Badlands Chugs? Why yes. Oh my God. Oh my God, it's him. It's him. It's him.
Çok tatlı adam bu arada.
How'd you get my number? Oh, I don't know. But it's you.
Sakalı çok komik. Kalemle çizilmiş gibi.
Evet.
Vay amına. Vuracak mı sonunda?
Yalnız harbi bir Kordi'yi andırıyor ya gözleri falan, şöyle bir bakışları.
<laughs>
Baksana şu Kordi'nin o hani uyku öncesi bir bakışları var ya.
Evet. Kordi'nin kilolu hali işte.
Aynen.
Biraz böyle tenini açsak kilo verdiysek Kordi.
Bak çiğ köfte sonrası işte.
Done.
Evet.
That wasn't bad. I liked it. Roughly 100 chicken foot full. Anyway, I love chicken.
Koymadı ya.
Love chicken feet.
Şans şeyi mi o? Şans kurabiyesini açtım.
Şey veriyorlar ya böyle kurabiye gibi içinden fal çıkıyor.
Ha.
Dayı iyiymiş ya. Ya bunlar manyak. Böyle tipler var. Ben anlamıyorum yani hani.